Sayın Avrupa Birliği Bakanı, ilk defa Kalkan'da konakladık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bize onur verdiniz, destek verdiniz, güç verdiniz. Sizin bu verdiğiniz, vermiş olduğunuz güçle inşallah otuz Mart'ta biz Kalkan bütün beldeleri ki ilçe genelinde de e, hedefe gitmek üzere İnşallah bu azimle, bu güçle, bu kuvvetle yolumuza devam edeceğiz. Sayın Bakanım, Torosların bağrından çıkan, çobanı bilen, çiftçiyi bilen, esnafı bilen, seracıyı bilen, turizmi ise en iyi bilen bir bakanımız olarak bizim aramızda, bizim medarı iftiharımız aynı bizden birisi olarak Avrupa Parlamenterler Konseyi Meclisi Başkanlığı yaptı. Şimdi de Türkiye'yi Avrupa Birliği Bakanlar Konseyi'nde ve Avrupa Birliği Bakanı olarak en iyi şekilde bizi temsil ediyor. Burada fazla bir şey söylemeyeceğim. Biz siyasiler, devlet büyüklerimizden birisi geldiği vakit eksiklerimizi talep ederiz. Önce Anadolu'dan gelen müşterilerin, turistlerin ve diğer konaklayacak olan insanların Kalkan'a gelişini kolaylaştıracak bir karayolu ihtiyacımız var acilen. Kızılkaya, Korkuteli, Elmalı, Gömbe, Sütleğen, Kalkan. İkinci, bugün Palamut, Çavdır, Çayköy, Gınık, Ova, Patara, Yeşilköy, Kalkan ve Kaş'ın sağlıklı akmayan suyu var. Bazı yerlerde ise hiç su yok. Saklıkent'ten alınacak bir suyun bu belde ve bölgelere dağıtılmasında Sayın Bakanımızın da desteği çok önemlidir. Onun işareti ve desteğiyle bu sorunun da çözüleceğine inanıyorum. Bir de Gınık, Ova, Patara, Yeşilköy'de Sontajdan bütün oradaki bizim çiftçilerimiz, konaklayan insanlarımız su alıyor. Foseptiğin suyu kullandığımız suya karışıyor. O bölgede kanalizasyon ve arıtmayla daha sağlıklı bir su kullanmanın temini için bunun da yine merkezi hükümetten ve Sayın Bakanımın desteğiyle çözeceğimize inanıyoruz. Bunlar Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyesi ve aynı zamanda da Sayın Bakanımızın desteğiyle, yardımıyla olacak hususlar olduğundan dolayı ben bunları ifade ediyorum. Diğer yönden Kalkan Turizmle. Diğer Yeşilköy, Patara, Ova, Kınık, Çaldı, Çayköy, Üzümlü havzası da tarımda, sera altı örtüyle geçiniyor. Burada önce Kalkan, mevsim geldi. Aziz dostlar, iki gün önce buraya geldik. Ve Kalkan sokaklarında yürüdük. Turizm bu bölgenin can damarı, istikbali, geliri ve geleceği. Bunu bu haliyle gördük. Ben şunu diyeceğim, lafı fazla uzatmıyorum. Sayın Kalkanlılar, Kalkan'ın caddelerine bakın, oyunuzu ve tercihinizi ona göre yapın. Hepinize selam saygılar sunuyorum. otuz Mart'ta mutlaka cevabını verin diyorum. Hoşçakalın.